Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda beraber kelebek çıt çıtlı toka yapacağız. Malzemelerim arkadaşlar, iki renk ip kullandım. Mor ve krem kullandım. Siz de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Tığ olarak da iki tane kullandım. 2,5 ve 1,60 M. Çıt çıtı ve kelebeği ayrı numaralarla yaptım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak kelebeği yaparak başlayacağız. Kelebek için krem renk ipimi aldım. Kelebeğimizi iki parçadan yapacağız. İlk olarak büyük parçasını yapıyorum. 2,5 numara tığımı aldım. Sihirli halka yapıyorum. Bir zincir çekerek halkamı sabitledim. İçerisine 6 tane HDC yapıyorum. Yani tekli trabzan. 1 ve 6. 6 tane tekli trabzan yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Dönüyorum. Arkadaşlar düz bir şekilde devam etmiyoruz. Dönerek devam edeceğiz. Döndüm. Bütün ilmeklerin içerisine ikişer tane tekli trabzan yapıyorum. 1. Bütün ilmeklerin içerisine arkadaşlar ikişer tane tekli trabzan yaptım. 12 tane ilmeğimiz oldu. 2 zincir çekiyorum. 1 2 dönüyorum. Tekrar devam ediyorum. Bir tane tekli trabzan yaptım. Bir tane arttırdım. Sıra sonuna kadar da bu defa arkadaşlar bir tek bir çift olacak şekilde tekli trabzan yapacağız. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Son arttırmamı yapıyorum. Bir tek bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Toplamda 18 tane ilmeğimiz oldu. 2 zincir çekiyorum. Tekrar dönüyorum. Devam ediyorum. Bir tekli trabzan yaptım. İkinci ilmeğe de tekli trabzan yapıyorum. Üçüncüye arttırma yapıyorum. Bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar iki tek bir çift olacak şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar iki tek bir arttırma olacak şekilde devam ettim. Son arttırmamı yapıyorum.
Bir zincir çekiyorum. İpimi koparıyorum. Büyük parçayı arkadaşlar tamamladık. Şimdi küçük parçayı yapacağız. Sihirli halka yapıyorum. Bir zincir çektim, halkamı sabitledim. İçerisine 6 tane tekli trabzan yapıyorum. 1 6. Sihirli halkamı kapatıyorum. 1 2 zincir çektim, dönüyorum. Her ilmeğin içerisine ikişer tane tekli trabzan yapıyorum. Son arttırmalarımı yapıyorum. 12. Toplamda 12 tane ilmeğimiz oldu. 2 zincir çekiyorum. Dönüyorum. İlk ilmeğe bir tekli trabzan yapıyorum. İkinciye arttırma yapıyorum. Bu sıramızda da sıra sonuna kadar bir tek bir çift olacak şekilde devam edeceğiz. Sıra sonuna geldim. Son arttırmamı yapıyorum. Toplamda 18 ilmeğimiz oldu. Bir zincir çekiyorum. İpimi koparıyorum. Küçük parçamız da arkadaşlar bitti. Şimdi arkadaşlar şu ipleri biraz içine gezdirerek keselim. Şu şekilde ilmeklerin arasından geçirelim. Parçalarımız tamam arkadaşlar. Şu şekilde kullanacağız. Mor ipimden biraz alıyorum. Şu şekilde arkadaşlar katlayalım. Şunu şu şekilde katladık. Bunu da bu şekilde katlıyorum. Şöyle üst üste koyuyorum. Mor ipimi ortasına bağlıyorum. İstediğiniz kadar sarabilirsiniz. Sardıktan sonra düğümleyelim. Şu şekilde bağladıktan sonra şuralarına şöyle çekiştiriyorum ve kelebeğimiz oluştu. Şöyle antenlerini de keselim. Kelebeğimiz arkadaşlar tamamlandı. Şimdi çıt çıtımızın etrafını öreceğiz. Şu şekilde arkadaşlar, bu açılma kısmı bu taraftan 1.60 tığ kullanacağım.
Şöyle şuradan batıyorum. İpimi aldım. İçinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi sabitliyorum. Sonrasında arkadaşlar şu şekilde batıyorum, çıkarıyorum ve sık iğne yapıyorum. Buraya birkaç tane sık iğne yapalım. 2, 3. 3 tane sık iğne yaptım. Şu kalan ipimi şu taraftan içten gezdirip kaybedeceğim. Bu tarafa geçiyorum. Öncesinde 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ve bu tarafa geçiyorum. Tığımı şöyle battım, çıkardım ipimi ve sık iğne yaptım. Devam ediyorum. İpimi aldım, sık iğne yapıyorum. Sık iğne yaparak devam ediyorum. Bu ipi de arkadaşlar biraz içinde gezdirelim. Sonrasında koparacağız. Battım, çıkardım ve sık iğne yaptım. Bu şekilde arkadaşlar iyice sıkarak, yani sıkıştırarak, gererek sık iğne yaparak etrafını dolanalım. Bu şekilde arkadaşlar uç kısmına gelince çıt çıtımızı açalım. Örmeye devam edelim. Bu şekilde arkadaşlar şu tepe kısmını ördükten sonra çıt çıtımızı kapatalım ki oynama olmasın ve örmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, sonuna kadar sık iğne yaparak etrafını dolandım. İlk başladığım yere batıyorum. CC yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. 3 sıraya geçeceğiz artık. Bu sırada da arkadaşlar her ilmek içerisine sık iğne yaparak devam ediyorum. Zincirlerin içerisine arkadaşlar ikişer tane sık iğne yapıyorum. Son zincirimin içerisine de iki tane yapıyorum. Burayı da arkadaşlar şu kısmı da zincirle kapatmış olduk. Şimdi arkadaşlar devam ederek bütün ilmeklerin içerisine birer tane sık iğne yaparak devam ediyoruz.
Sonuncu sık iğnemi de yaptım arkadaşlar. İlk başladığım yere battım. CC yaptım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Bu ipimizi de arkadaşlar arada gezdirelim. Biraz arada gezdirdikten sonra ipimizi koparalım. Şimdi arkadaşlar kelebeğimizi dikeceğiz. Evet arkadaşlar, çıtçıtı şunu yani kafaya takma şekline göre bu taraftan takacağımız için, yani bana göre şöyle tuttuğumda sola dikmiştim. Bunu da yani diğer tarafa bakacak şekilde dikelim. Kafanızda tutarak da ayarlayabilirsiniz. Şunu şöyle taktığınız zaman kelebek ön tarafa bakacak. Bunu da böyle taktığınız zaman kelebek ön tarafa bakacak. Şimdi arkadaşlar bunu dikelim. Arka kısımdan şu şekilde tutuyorum. Arka kısımdan batıyorum. Dikiş ipi olduğu için arkadaşlar arada belli etmeyecektir. Yerleri çok da önemli değil yani. İsterseniz silikonla da yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar dikişini tamamladım. Burada iki ipime düğüm atıyorum. İpimi koparıyorum. Tokamız tamamlandı. Şu şekilde çıt çıt iki tane kelebek tokamız oldu. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan size yardımcı olmaya çalışırım. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.